Ben bugün biraz böyle yurt dışındaki sayfalara, haber sitelerine de baktım. İşte Eurovision'da İsrail'i oylayacaklar. UEFA ya da FIFA'nın da işte baskılar sonucu bazı kararlar alabileceği ama bakıyoruz 2 yıldır İsrail tüm müsabakalarda, tüm kültürel ya da işte sportif faaliyetlerde devam ediyor. Bugün BM Genel Kürsüsü'nde Netanyahu'nun ve İsrail'in nasıl yalnız kaldığını gördük. Böyle kararlar peş peşe gelebilir mi? Futbolda, basketbolda ya da diğer spor aktivite.
Ya bunun için çok ciddi bir çağrı yapıldı ve gerçekleşmesini biz de umut ediyoruz.
Hı.
Çünkü şimdiye kadar böyle bir şey gerçekleşmedi henüz.
Evet.
Açıklamalar yapılıyor ama bundan sonraki hafta çok çok önemli çünkü bir toplantı yapılacağı ifade ediliyor.
Hı hı.
Galiba o beklenen kararın da çıkması artık ifade ediliyor.
Yani son dünya şampiyonu İspanya bile katılmayacağım dedi değil mi Dünya Kupası'na?
Çünkü evet, zaten bu konudaki tehditler de şu anda UEFA ve FIFA'yı çok sıkıntıya sokuyor. Bu yüzden de beklediğimiz bir karar.
Hı hı.
Bakalım neler yaşayacağız, konuşacağız.
Peki detaylar zaten olacak. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Cüneyt Özdemir'den pası aldık ve bu konuyu konuşacağız. Birleşmiş Milletler bu noktada önemli bir çağrıda bulundu ve İsrail'in tüm sportif müsabakalardan men edilmesiyle ilgili bir çağrı yapılıyor. Bunu tüm dünyadaki aslında birçok ülkeden de duyabiliyorsunuz ki İspanya bunun en başındaki örneklerden bir tanesi. Onlar hatta Dünya Kupası'na bile gitmemeyi ifade ettiler. Peki UEFA, FIFA neler yapacak? İsrail gerçekten men edilebilecek mi? Tüm detayları sizlerle paylaşacağız. Önce haber ekranlara gelsin, devamında bir bağlantı gerçekleştireceğiz.
Dış politikada köşeye sıkışan İsrail için spor müsabakalarında da kırmızı kart görmek artık an meselesi. Birleşmiş Milletler'de ana gündemse yine İsrail'in işgalci politikaları. Gazze'de sivillere yönelik soykırımı işleyen İsrail'in BM tarafından atanan 8 bağımsız insan hakları uzmanı tarafından spordan men edilmesi gündeme geldi. Uzmanlar yaptıkları açıklamada sporun her şeyin olağan şekilde devam ettiği algısını reddetmesi gerektiğini vurguladı. UEFA ve FIFA gibi kurumların BM iş ve insan hakları ilkelerine bağlı olduklarını hatırlattı. Panel ayrıca futbolun yönetim organlarının İsrail'in işgal altındaki Filistin topraklarındaki yaşadığı varlığını sürdürmesine yardımcı olacak hiçbir desteği sağlamaması gerektiğini ifade etti. Peki UEFA Başkanı Alexander Ceferin bu ikiyüzlülüğe devam edecek mi? Rusya-Ukrayna savaşı ya da Kıbrıs konusunda farklı tavırlar sergilenirken, Ceferin'in takımlar siyasi liderlerin eylemleri yüzünden müsabakalardan men edilmemeli sözleri çifte standardı gözler önüne seriyor. Artık köşeye sıkışan İsrail, boykotlardan ve tepkilerden kaçamayacak bir noktaya geldi. BM uzmanları sporun tarafsız kalamayacağını belirterek FIFA ve UEFA'yı harekete geçmeye çağırdı.
Bu konuda adım atanlardan biri de İspanya Başbakanı Pedro Sanchez oldu. Geçtiğimiz günlerde düzenlenen bir bisiklet yarışında İsrail'in katılımına açıkça tepki göstermişti. Tam 55 ülkenin Futbol Federasyonu İsrail'in turnuvalardan men edilmesi gerektiğini vurguladı. Unutulmamalı ki UEFA ve FIFA 2022 yılında Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası hızlıca harekete geçmiş, Rus kulüplerini ve milli takımı tüm organizasyonlardan men etmişti. Ancak aynı kurumlar İsrail'in soykırımına rağmen hala sessizliğini koruyor. Bu sessizlik daha ne kadar devam edecek? İsrail takımlarının Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde ya da Euro Lig'de mücadele etmesi ne kadar doğru? Rusya'nın savaşın ilk haftasında tüm organizasyonlardan men edilmesi doğruysa İsrail için neden aynı adım atılmıyor? Artık hukukun ve insan haklarının üstünlüğünü korumak gerekmiyor mu?
Efendim şimdi bu konunun detaylarına bakacağız. İsrail gerçekten men edilebilecek mi ve bu konunun diğer detaylarında neler olacak, bunları da konuşmaya çalışacağız. Emin Özkurt, spor hukukçusu bizlere eşlik edecek bu bölümde ve ondan bilgilerinden faydalanmaya çalışacağız. Sevgili Emin Özkurt, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için. Önemli bir konumuz ve uzun zamandır aslında konuşulan, dillendirilen bir mesele ama sonuca ulaşmayan bir konu. Geldiğimiz noktada Birleşmiş Milletler'den çok önemli bir çağrı yapıldı. Zaten dünya basında bu konuyu konuşuyor. Ama bu ne anlama geliyor? UEFA ve FIFA bu çağrıya kulak verebilecek mi? Detayları sizden alalım.
Tabii. Sizin de belirttiğiniz gibi bugün özellikle Birleşmiş Milletler tarafından yapılan çağrıların sporun en üst organizasyonları olan FIFA ve UEFA üzerinde nasıl bir etki yaratabileceği sorusu gündemde. Uluslararası hukukta sporun bağımsızlığı sıkça vurgulansa da FIFA statüsünün 3. maddesi insan haklarına saygının FIFA'nın faaliyetlerinin merkezinde olduğunu açıkça belirtmektedir. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler tarafından alınan kararlar ya da yapılan çağrılar doğrudan bağlayıcı olmasa da FIFA ve UEFA'nın kendi normatif çerçevelerinde, kuralları çerçevesinde dikkate alması gereken yükümlülükleri aslında hatırlatan çağrılardır. Bu durum sporun siyasetten tamamen ayrılamayacağı gerçeğini bir kez daha gözler önüne sermekte. Zira Birleşmiş Milletler'in İsrail konusunda yaptığı çağrı aslında devletler arası uluslararası ilişkiler boyutunda bir irade beyanı ve FIFA statüsünün 4. maddesi ayrımcılığın her türünü yasaklamakta ve bu yasağın ihlal edilmesi halinde yaptırımlar öngörmektedir. Dolayısıyla İsrail'in Filistinlilere uyguladığı kapatma bir tür ayrımcılık olarak algılandığı için Birleşmiş Milletler'de bu çağrı yapıldı. Yine UEFA'nın disiplin talimatının 14. maddesi ve devamı hükümlerinde ayrımcı ve ırkçı davranışların yaptırımlara konu olabileceği de açıkça düzenlenmektedir.
Dolayısıyla yine BM'nin çağrısı, Birleşmiş Milletler'in çağrısı tek başına FIFA ve UEFA için bağlayıcı bir hukuk kaynağı olmasa da bu çağrının içeriği ve dayandığı temel insan hakları kuralları söz konusu federasyonların kendi normlarıyla kesiştiği için, onlarla da desteklendiği için FIFA'nın ve UEFA'nın adım atması ihtimalini gündeme getirmektedir. Şimdiye kadar İsrail'in men edilmemiş olmasının hukuki gerekçesi sorulduğunda mevcut düzenlemelerden hareketle cevap vermek gerekirse FIFA statüsünün 16. maddesi çerçevesinde üyeliğin askıya alınmasına veya 17. maddesi çerçevesinde üyenin ihraç edilmesine ilişkin hükümler uygulanmaya konulmamıştı. Fakat özellikle İspanya Futbol Federasyonu ve La Liga yönetiminin İsrail'in UEFA organizasyonlarından men edilmesi yönünde güçlü bir baskı oluşturması neticesinde, İsrail hükümetinin de bu yönde siyasi düzlemde destek vermesi neticesinde Rusya örneğinde olduğu gibi UEFA'nın iç baskılar ve üye federasyonlarının talepleri karşısında ilerlemeye doğru gittiğine ilişkin çeşitli işte duyumlar artık artmış durumda. Zira İsrail'in yaptığı insan hakları ihlalleri artık Avrupa'nın da dayanamayacağı ve göz ardı edilemeyecek boyutlara geldiği için, biraz da bu acılara insanlar artık katlanamadığı için bütün dünyada ben önümüzdeki günlerde FIFA statüsünün 57. maddesi uyarınca FIFA organlarının aldığı kararların tabii ki Spor Tahkim Mahkemesi kasa götürülebilme ihtimali de var ama ben harekete geçirebileceğini düşünüyorum. Çünkü İspanya'nın başını çektiği bu harekette özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde önümüzdeki yaz düzenlenecek olan Dünya Kupası'nda da çok önemli ülkeler belki protesto etme ve katılmama yoluna gidebilirler. Bunu da FIFA arzu etmez. Bu konuda dediğim gibi İspanya belirleyici, onu takip eden ülkelerde pozisyon alarak şey yapıyor, takip ediyorlar.
Evet.
Tabii bir de Rusya örneği var burada. Çok öğretici bir karşılaştırma bence.
Mutlaka.
Çünkü 2022 yılında Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmeye başlaması sonrasında FIFA ve UEFA çok hızlı bir şekilde, inanılmaz hızlı bir şekilde Rusya'yı tüm uluslararası müsabakalardan men etmişlerdi. Bu karar Uluslararası Spor Yargısı tarafından da onaylanmıştı ve dolayısıyla FIFA ve UEFA'nın Rusya'ya takındığı tavırla İsrail'e takındığı tavır arasında muazzam bir uçurum oluştu. Çünkü İsrail'in saldırganlığı aylardır, hatta artık yıllara doğru gidiyor, devam etmekte ve bu bir acaba hukuken değil ama fiilen bir çifte standart mı sorularını gündeme getirmeye başlamıştı. Dolayısıyla ben önümüzdeki günlerde UEFA statüsünün 8. maddesi çerçevesinde ve FIFA statüsünün 16. maddesi çerçevesinde üyeliğin askıya alınması veya üyeliğin geçici ya da kalıcı olarak askıya alınması gibi hükümlerin İsrail kulüpleri açısından uygulanma ihtimalinin olduğunu düşünmeye başlayacak emareleri görüyorum.
Sayın Özkurt, şu konuyu da konuşalım istiyorum. Dünya basınında şöyle haberler de çıkıyor. İsrail'in men edilmemek için birçok görüşme gerçekleştirdiği ve bu organizasyonlarda kalabilmek adına da bu görüşmeleri devam ettirdiği ifade ediliyor. Bu ne anlama geliyor? Yani İsrail men edilmemek için büyük bir uğraş içerisinde. Bunun hukuki karşılığı ne olacak İsrail men edilirse?
Yani şunu bir kere bir noktada değerlendirelim. Hukuken yönetmeliklerin ve talimatların İsrail'in organizasyonlarla, FIFA ve UEFA organizasyonlarıyla üyeliğinin askıya alınmasına imkan tanıyor olması ayrı bir şey. Bu kararı bu organizasyonların verme iradesini gösterip göstermeyeceği ayrı bir şey. Şu anda büyük bir politik savaş dönüyor spor camiasında. Dediğiniz doğru. İsrailli yetkililer bu ihracın veya askıya alma durumunun olmaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Fakat Birleşmiş Milletler'de bugün Netanyahu'nun açıklaması yapılırken yansıyan tabloyu da gördük. Orada da artık dünya milletleri gerçekten İsrail'in Filistin'de uyguladığı bu mezalime karşı isyan eder noktaya gelmiş durumdalar. Ben İspanya'nın başını çektiği, tekrar ediyorum, İspanya çok önemli bir futbol ülkesi. Hem UEFA'da hem FIFA'da ağırlığı çok büyük. Ben İspanya'nın başını çektiği bu yaklaşımın ciddi bir yaklaşım olduğunu, sonuna kadar arkasında duracağını ve böylelikle de önümüzdeki Dünya Kupası'nda İsrail'in katılım hakkı kazanması halinde yer alma ihtimalinin gitgide zayıfladığını görüyorum. Elbette perde arkasında İsrailli yetkililer de çeşitli lobiler ve çalışmalar içerisindedir ama bakalım dünya milletlerinin oluşturduğu koalisyon mu yoksa Amerika Birleşik Devletleri tarafından desteklenen İsrail'in oluşturduğu koalisyon mu FIFA ve UEFA nezdinde başarılı olacak? Bunları hep birlikte göreceğiz.
Peki, çok çok teşekkür ederiz sevgili Emin Özkurt aktardığınız tüm bilgiler için. Umarız İsrail ile ilgili bu radikal kararlar alınır ve bundan sonraki dönemde İsrail'de bu anlamda özellikle hak ettiğini bulur diyelim. Çünkü Rusya ile ilgili örnek bir emsal bir karar alınmıştı. İsrail ile ilgili de aynı yolun izlenmesi gerekiyordu. Geç kalınmış da bir yol olacak bu noktada.